Süleyman Demirel Üniversitesi, AkademiX T V tarafından düzenlenen topluluklar arası bilgi yarışmasında yarı final turu gerçekleştirildi. yirmi dokuz Kasım tarihinde gerçekleştirilen yarışmada topluluklar final etabına çıkmaya hak kazanmak için yarıştı. Yarışmaya katılan topluluk üyeleri duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
İlk başta gruplardan biz ikinci çıktık. Ee, siber yazılım grubu vardı. Siber yazılım grubu çok iyi performans gösterdi. Biz ikinci olmuştuk Ee, ama motivasyonumuzu koruduk, devam ettik. Ee, yarı finallerde gücümüzü gösterdik, birinci olduk. Şu anda da finale çıktık. Ee, süreç bizim için bu şekilde ilerledi.
Çok mutluyuz. AkademiX'e de aslında böyle bir yarışmayı düzenlediği için teşekkür etmek istiyoruz. Gerçekten çok eğleniyoruz iki hesaptır. Umarım finalde de yine çok güzel bir şekilde eğleniriz. Ve hani umarım finalde kazanabiliriz yani.
İkinci olarak bitirdik ama çok eğlendik. Best Venical'ı da buradan tekrardan tebrik ediyorum. Onlar da çok iyi yarıştılar.
Süreç aslında sorular ya zor ya da basitti. Biz biraz kompleks düşündüğümüz için orada biraz hata yaptık sanırım. Ama yine de iyi ilerledik.
Yarışma gayet heyecanlı ve kapışmalı geçti. Ee, çok eğlendik. Hatta bazı yerlerde acaba kaybedecek miyiz gibi korkular falan yaşadık. Ama sonunda kazandık. Mutluyuz. Bir sonraki finali bekleyeceğiz.
Süreç eğlenceli geçti. Kendi yakın arkadaşlarımızla katıldık zaten. E, biz de çok çalışmadan geldik ama bildiğimiz yerlerden geldi. Bazı yerlerde heyecan yaptık, kaçırdık soruları. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarımızla geldik burada güzel bir eğlenceye. E, Mert'e sağ olsun böyle işlerle koşturuyor, bizi de davet ediyor. Biz de davete icabet etmekle yükümlüyüz artık.
Çok eğlenceliydi aslında. Biz hiçbir zaman kazanma odaklı bakmadık oyuna. Hep eğlenelim, gülelim kafasındaydık. Böyle de ilerledik.
Yarı final etabında yarışan on iki topluluktan Dijital Oyunlar ve E-Spor Topluluğu, Endüstri ve Kalite Topluluğu, Ekonomi Yönetim Topluluğu ile Sosyolojik Düşünce ve Felsefe Topluluğu final etabında yarışmaya hak kazandı.